Hepinize merhaba arkadaşlar. Kripto Galaksi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere T R X Media Tron madencilik sitesini tanıtacağım arkadaşlar. Burası sizlere günlük Tron hediye ediyor. Yani Tron veriyor. Şimdi nasıl kayıt olunacak onları anlatayım. Şimdi zaten şuradaki davet kodu var. Bunu ben sizlere alttaki linkten girdiğinizde zaten davet kodunuz otomatik gelmiş olacak. Buraya telefon numaranızı giriyorsunuz arkadaşlar. Site güvenilir, merak etmeyin. Hemen ben kayıt olup geliyorum. Buraları tek tek dolduracaksınız. Kendi giriş şifrenizi, güvenlik şifrenizi ve buradaki yazan doğrulama kodunu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar girişimi yaptım. Burada anlatıyor. Hemen bir site dilini bir çevirelim. Bakın arkadaşlar, burada web sitesi, ben zaten kayıt olmuştum. Hemen girişi yapıyorum. Bakın, acemiler ve acemiler için harika bir platform. Sadece kendi fonlarını yatırmalıdır. Örneğin U S D T, T R X, B T C, E T H platforma yatırılır ve ardından platform otomatik olarak madenciliğe katılmanıza yardımcı olur. Gelirler günlük olarak hesabınıza hesabınıza çekilebilir. yüzde on beş, yüzde beş, yüzde on beşe kadar verim. Burada bağlantıları var gördüğünüz gibi. Bunları alta bırakacağım. Kayıt ödülü yüz T R X minimum, günlük kar beş T R X, kümülatif olarak otuz bin T R X'e yüzde beş kar, otuz bin ile iki yüz bin T R X günlük minimum yüzde altı kar, iki yüz bin beş yüz bin T R X minimum yüzde yedi kar, beş yüz bin bir milyon T R X günlük yüzde sekiz kar gördüğünüz gibi arkadaşlar. A kullanıcısını davet ediyorsanız tek şarjda on bin T R X yatırım yaparak bin üç yüz T R X elde edebilirsiniz arkadaşlar. A B'yi davet ediyor. beş bin T R, beş yüz T R X elde etmek için şarj edin. on bin T R X yatırım yapın. B davet C, C iki yüz T R X almak için şarj edin. on bin T R X yatırım edin arkadaşlar. Davet edin, temel hesaba yatırım yapar. Bu kadar basit. Bakın burası resmi. Gördüğünüz üzere burası resmi sitenin yeri. Sertifikasyonları var sitenin gördüğünüz gibi arkadaşlar. T R X Medya'nın burada tek tek nasıl yatırım yapacağız, yapacaksınız için dört nokta sekiz puanı var. Boyutu on iki megabaytmış T R X Medya için.
Şimdi, şimdi paylaş kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi siz arkadaşlarınızla burayı paylaşacaksınız. Ben bu linki alta koyacağım. Siz de buradan paylaşım yapabilirsiniz. Şimdi takımı da sizlere göstereyim. Orada anlatmıştım birinci seviye, üçüncü seviye olarak. Bakın burada her davet ettiğiniz zaman sizlere para gelecek. Referans olarak. Bakın burada da ise paranızı gireceksiniz arkadaşlar. Temel seviye burası da. Şuradan bunları anlattık. Bakalım başka anlatılacak bir şey var mı? Ha, depozito olarak arkadaşlar paraya yatıracaksanız temel hesaba para aktarın diyorsunuz. Bu kısımda adresi kopyalıyorsunuz ve T R X adresinize yapıştırıyorsunuz. Oradan buraya zaten minimum gördüğünüz gibi beş T R X yatırımı var. beş T R X yatıracaksınız. Şarj tamamlandı diyeceksiniz. Zaten sizlere gelecek arkadaşlar. Bakalım. yüz T R X tamam. Site çok güvenilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küresel ortakları var. WazirX olsun, CoinDCX olsun, O K X olsun, Bitmain olsun, Binance olsun, Huobi olsun. Bakın burada Bitcoin bulut madenciliği diyor. Bitcoin değil yani. Bulut madenciliği diyor. Üyeleri var. Birikmiş kar var. T R X milyoner olmak için katılın diyor. T R X Medya'nın efsane yeri. Arkadaşlar burası ise para çekme yeri gördüğünüz gibi. Burada biriken, e, biriken T R X'lerinizi günlük çekme limiti de gösteriyor zaten. Önce aktif edeceksiniz. Ardından yollayacaksınız arkadaşlar. Bu hesap. Orada da zaten en başta security password var. O da güvenlik şifrenizi gireceksiniz buraya.